Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kapılarda çıkmayan lekeleri kolayca nasıl çıkarırım onu göstereceğim. Ben bu kapımdaki lekeye birçok malzeme kullandım. Çamaşır suyu, cif gibi. Ne yazık ki sonuç alamadım. Şimdi sizlere herhangi bir marka aseton ve pamukla bu lekeyi nasıl çıkarıyorum göstereceğim. Şu şekilde pamuğumu ıslattım. Şimdi uyguluyorum lekeyi. Gördüğünüz gibi lekede azalmalar var. Ve lekem yok denecek kadar azaldı. Bakın bu şekilde. Gerisini artık deterjanlarla da hallederim. O kötü leke görüntüsü ortadan kalktı. Sadece iki malzemeyle lekelerden kurtulduk. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.